İnternetten şöyle bir şey aldım. Bir. Bunlar böyle klimalıkların üstüne gelecek. Koltukların altındaki. İki parça. Bir parça da şuraya gelecek bir şey var. Nasıl oturuyor bilmiyorum. Bakalım. Buraya çünkü çocuklar falan bir şeyler dökebilirler. İçine bir şey girebilir. Dolayısıyla böyle bir şey istiyordum zaten. Ama buraya nasıl oturuyor? Bakalım. Evet, biraz zor giriyormuş ama oturunca da gayet güzel oldu. Beğendim. Sadece şu üstündeki beyaz logoyu çok beğenmedim. Onun dışında iyi oldu. Bunun içine oyuncak vesaire atabilir çünkü. Benim kızım özellikle. Bu iyi. Şunlar da koltuğun altındakiler de yine delik gibi. Bunları da oraya takacağız. Fena gözükmüyorlar.